Herkese selam. Bugünkü podcast'imizde sizlere günümüz dünyasında insanların kendini kaybedip yaşama isteklerini yitirdiği, aynı zamanda hedefsiz kalmaktan hayatlarını kötü yola sürüklediği bir senaryodan ve o senaryodan nasıl kurtulabileceğinizden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce sizlere tavsiyem bir kahve ya da çay alıp arkanıza yaslanarak beni dinlemeniz. Hadi videoya geçelim. İnsanların günümüzde yaşadığı en büyük sorunlardan birisi hayatta ne yapmak istediklerini bilmemeleri durumu. Kişiler en başından beri belli kalıplara zorlanıp o kalıpları en iyi şekilde yapmaya odaklanıyor. Bu da onların zihinsel ve duygusal gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Küçüklüğünden beri oku, iyi notlarla mezun ol, doktor ol, mühendis ol, memur ol, öğretmen ol gibi birçok kalıba insanlar tarafından sokulup kendimizi bu meslekler ve yaşam şartlarıyla sınırlıyoruz. Halbuki şunu bilmeliyiz. Biz doğduğumuzda hiçbir şeydik. Kendimizi oluşturmak için hayat boyunca ellerimize olanaklar geçti ve o olanaklardaki seçimlerimizle şu anki halimize evrildik. Sen ekran başındaki arkadaşım, okumak istemiyor musun? Ressam ya da müzisyen mi olmak istiyorsun? O zaman olmalısın. Ancak ben çoğu insan gibi burada hayal satmayacağım sizlere. Böyle bir yol seçeceksen şunu bilmelisin ki bu yollar gerçekten okumaktan daha zor. İstediğin şeyleri gerçekleştirememe olanağın çok fazla ve yüksek ihtimalle gerçekleştirecek olsan bile belli bir süre çok fazla zorluk çekeceksin. Buna hazır mısın? Hayatını kendin yaşamak istiyorsan sorumluluğunu eline almalısın ve ona göre hareket etmelisin. O sorumluluğun getirdiği yüke hazır mısın? Diğerlerinden farklı olduğun için sana çok fazla hakaret ve aşağılama gelecek. E buna hazır mısın? Ya da hiçbir şey olmasa bile başarısız olmaya hazır mısın? Eğer bunlara hazırsan o zaman gerçekten yapmak istediğin şey için adım atman gerekli. Hadi bunlara hazırsın ancak ne yapmak istediğini bilmiyor musun? O zaman oturup düşünmeye başla. Sporcu mu olmak istiyorsun? O zaman çalışma rutinin bir insanın üç beş katı olmak zorunda. Sanatçı mı olmak istiyorsun? O zaman yaratıcılığını en üst seviyeye çıkarmak için beynini her gün yakmalısın. Ya da her şey geçtim, okumak mı istiyorsun? Bunu en iyi şekilde yap. Sen hayatında dikkatini dağıtacak şeylerden uzak durursan yapmak istediğin şeye sürekli daha da yaklaşacaksın. Bakın, yaşadığımız ülkenin gündemi her gün daha kötüye gidiyor. Her gün akıl sağlığımızı zorlayan materyaller ile karşı karşıya kalıyoruz. Ekonomik olarak çok zor durumdayız ve insanların geneli bundan dolayı çok mutsuz. Ancak mutsuz olup hayıflanarak geçirdiğin o zamanı başkası kendini geliştirmek için harcıyor. Senin sinirlenip kendine yönelttiğin o enerjiyi başkası gelişmek için kullanıyor.
Durumlara, olaylara, kişilere odaklandığın sürece hep geride kalacaksın. Kendine duyduğun saygı eğer yeterli seviyede değilse her şeyi bırakıp kendinle baş başa kalıp kendi hayatını inşa etmelisin. Bakın, yakın zamanda üniversite sınavı geliyor. Biliyorum, girecek olan bir sürü izleyicim ve arkadaşım var. Bu sizde çok fazla stres yapıyor, değil mi? Bilinmezlik sizi korkutuyor. Arkadaşlar, ortada bilinmez bir şey yok. Siz ne kadar emek verdiyseniz, ne kadar çalıştıysanız sizin sınav puanınız da o emek kadar olacak. Bu sınav gerçekten sizin düşündüğünüz kadar önemli bir şey değil. Eğer çoğunluktan farklı olmak istiyorsanız üniversite size sadece çevre katabilir, başka bir şey değil. Sabah dokuz, akşam beş bir işte çalışıp belli bir maaşla aylık yaşamak istiyorsan evet gitmelisin. Kafanı yormak istemiyorsan gitmelisin. Ancak bu durumda bile bir stres nedeni değil bu. Çünkü seneye tekrar girebilirsin. Eğer zengin olmak, dünyanın enleri arasına girmek istiyorsan zaten üniversite senin için bir zorunluluk değil, sadece bir lüks. Kendine bu kadar yüklenip kazanacağın bir sınavı kaybetme boşu boşuna. İnsanlar belirli kavramlara hayat amaçlarını bağlarlar ve o kavram sağlam temelli değilse yıkılırlar. Acilen şu durumda kendinize gelip kontrolü elinize almalısınız. Yoksa en büyük değerinizi, yani zamanınızı kaybedeceksiniz. Son olarak büyüklü küçüklü, işlisi işsizi, herkese bir tavsiyem var. Gündem takip etmeyi bırakın. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. İyi şeyler olmayan bir coğrafyada gündemi takip etmek sadece sizi daha karamsar yapacaktır. O yüzden kendinizi bireyselleştirin. Sizin gibi hedefleri olan yakınlarınızla birbirinize destek çıkın. Mutluluk kaynağınızı kendiniz yapın ve o kaynaktan insanları mutlu edin. Emin olun, istediğiniz her konuda tatmin olacaksınız. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğenip kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz konuda tartışabiliriz ve fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.